Günümüzde diğer tüm alanları geliştiren, üretken bir temel sanayiye dönüşmüştür. Bu alan kendi tasarım ve teknolojilerini geliştirecek güce ulaşmıştır. Elektrik elektronik alanı birçok alanı etkilerken kendi üretimi, ihracatı ve istihdamıyla ekonomiye birinci derece katma değer sağlar. Ayrıca diğer sektörlere olan etkileriyle ikinci derece katkılarda bulunur. Bu alandaki teknoloji değişimleri ve kalite artışı, elektrik elektronik ürünlerini kullanan birçok sektörde kalitenin artmasına yardımcı olur. Günümüzde ürünlerin ve teknolojinin en hızlı değiştiği araçlar elektrik elektronik aletleridir. Bu nedenle dinamik bir alan olan elektrik elektronikte araştırma geliştirme çalışmaları ve nitelikli personel istihdamı çok önemlidir. Elektrik elektronik sektörü Türkiye'de montaj sektörü olarak başlamış, daha sonra özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren hızla gelişmiştir. Son yıllarda ise ihracat gelirleri önemli oranda artış göstermiştir. Ülkemizde orta ve büyük ölçekli firmalar özellikle belli bölgelerde yoğunlaşmıştır. Elektrik elektronik sektörü Türkiye'de teknik ve yapısal açıdan çeşitli alt sektörlerden oluşur. Diğer sektörler için üretilen elektronik parçalar elektrik elektroniğin önemli bir bölümünü oluşturur. Telekomünikasyon sektörü ise ülkemizde son on beş yıl içinde üretim ve satış hacmiyle sürekli genişleyen sektörlerden biridir. Profesyonel endüstri cihazları ise Türk sanayinin önemli bir yapı taşıdır. Tüm endüstriyel tesisler elektrik elektronik sistemleriyle donatılır. Bu sistemlerin üretimi, montaj, bakım ve onarım işlemleri elektrik elektronik sektörünün bir parçasıdır. Tüketim cihazları özellikle son yirmi beş otuz yılda üretimi her yıl katlanarak artan dinamik sektörlerin başında gelir. Günümüzde tüm ev ve iş yerleri elektrik kablolarıyla çevrilidir. Elektrikli tüketim eşyaları ve ofis araçları günlük yaşamamızı kolaylaştıran vazgeçilmez araçlar haline gelmiştir. Ülkemizde elektrik elektronik alanında çok önemli ilerlemeler kaydedilmiştir. Ancak geldiğimiz nokta henüz yeterli değildir. Bu alanda uluslararası standartların yakalanabilmesi için eğitime ağırlık verilmesi gerekir. Devletle özel sektör kuruluşlarının işbirliğiyle alanın bugünkü ve gelecekteki iş gücü ihtiyacını karşılayacak elemanların yetiştirilmesi önemlidir. Hem sayı hem de nitelik olarak yeterli iş gücünün sağlanması amacıyla mühendisler kadar teknik elemanların eğitimine de önem verilmelidir. Sektörün seviyesini yükseltecek unsurlardan biri tüm meslek elemanlarının güncel gelişmelerden, teknolojik yeniliklerden haberdar olmasıdır. Elektrik elektronik alanı çağımızın en revaçta olan mesleklerini barındırır. Bu mesleklerin Türkiye'de ve tüm dünya ülkelerinde geleceği parlaktır. Uluslararası standartlarda eğitim almış, teknolojik gelişmeleri takip eden elektrik elektronikçiler, dünyanın her yerinde branşı ile ilgili iş bulabilir.